Merhabalar, şimdi ben size Citroën C-Elysée'de kaput kapağı nasıl açılır ve bagaj kapağı nasıl açılır onları göstereceğim. Bakın dışarıdan çekim yapmak zorunda kalıyorum direksiyon. Çünkü kaputu açmak için bayağı altlara gitmek lazım. Bakın, bakın şurada arkadaşlar burada bir kol var. Bu kolu çektiğimiz zaman kaput açılır. Evet, şu anda açıldı. Kaputumuzu şimdi açtık. Şimdi bakalım arkadaşlar, bakın burada radyatör suyu konuluyor buradan. Bu kapağı açarsanız radyatör suyunu koyabilirsiniz. Biraz sert olmuş tabi. Evet. Buradan radyatör suyunu koyabilirsiniz. Şu bölümde ise arkadaşlar buradan ise cam suyunu koyuyorsunuz. Bakın buradan ise cam suyunu koyabiliyorsunuz. Şimdi ise arkadaşlar bagaj kapağı nereden açılır ona bir bakalım. Bakın şu düğmeye basıyorsunuz. Şu alttaki düğmeye basıyorsunuz. Ama elinizi basılı tutmanız gerekiyor. Basılı tuttuktan sonra bagaj kapağımız açılıyor. Peki benzin deposunun kapağı nereden açılıyor arkadaşlar? Citroën C-Elysée'lerde benzin deposunun kapağı ise hemen koltuğun altında yerde bulunan mandaldan açılıyor. Bunu yukarı çektiğinizde bakın benzin kapağı açıldı.